Bu sefer sadece korku değil, silahlar da var. Bakalım hayatta kalabilecek miyim? Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Enis. Bugün Minecraft'ta canavarları avlıyoruz. Diyeceksiniz ki bu canavarlar ne? Oyuna bir sürü ama bir sürü, yaklaşık 4-5 tane olması lazım. Daha da fazla olabilir, tam emin değilim. Net bir şey söyleyemem. Canavarlar ekledim, entity'ler ekledim ve bunların yanında silahlar ekledim. Hepsi tek tek silah burada ayrı ayrı. Silahları ekledik. Bir kendimize küçük bir buraya kale kurduk. Diyeceksiniz ki bu kale ne alaka? Şöyle dışarıdan size şöyle göstereyim. Küçük bir kale. Bu canavarlara karşı olduğumuz yerde kaleyi savunacağız. Artı olarak bir yerden sonra burada gördüğünüz son minigun'ımız var. Minigun'la çıkıp artık kim neredeyse onun <laughs> peşine düşeceğiz. Evet, sağda solda patlama sesleri geliyor. Artı paranoyak modu ekledim. Evet, şu an I see you dedi. Oyun modumuz easy'de. Her 10 dakikada bir zorluğu da arttıracağım. Bir elimize yemeğimizi alalım her ihtimale karşı. Ve tabancadan şöyle mermilerimizi alalım. Tamamdır. Evet. Silah bu şekil. Şöyle bir inceleme animasyonu atalım. Oo, çok güzel. Ben bunu sizin için her ihtimale karşı ne olur ne olmaz diye de ekstra şöyle attachment'lar ekledim. Burada bir boğuk var. Bir mermi boğuğa. Bir mermi de aa sana. Sen bir mermi yemedin. Evet. İlk canavarımız karşıda gözüküyor. Bu şekil. Şurada. Aa, bir mermiye gitti. İlginç. Orada boğuklar çıkıyor. Sesleri geliyor. Bu silah modunu bayağı beğendim. Direkt tak tak. Bir tane de sana tuttu. Creeper. Tamam, demek ki bazı moblara 2, bazı moblara 3 vuruyor. Şimdi her ihtimale karşı şuradan şöyle bir atlayalım. Şöyle hem moblarla kapışalım biraz, hem de bir etrafı keşfedelim. Bu arada kalemizde bu şekil gözüküyor. Tam suyun üzerine yaptım çünkü. Evet, karşıda bir mob var. Bakın bize saldıracak mı? Cızırtı yapıyor bize. Tamam. Hala yapıyor. Herhangi bir yerde etraftan çıkabilir. Herhangi bir zırh almadık. Ama bu modla oynamak çok hoşuma gitti. Bu arada bu karakterler hemen ölmüyorlar. Bazen yerin altına kaçabiliyorlar. O yüzden birazcık temkinliyim. Gerçek adamlar. Geliyor karşıda, bak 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 bak, geliyor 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 geliyor. Bir şey bana vuruyor. Bir şey bana vuruyor. Koşamıyorum. Öldüler mi? Ölmüşler, tamam. Dur şunu bir çıkaradan. Bunu diyordum işte. Şu an bizim bölgemizi koruyoruz biz bir yandan. Dibimde spawn olması beni çok şey yaptı, gerdi. Herhangi bir zırhımız yok. Herhangi bir yardımcımız yok. Tamamen kendi başımızayız. Dışarıda bir şey olmuş, köylü var. Burayı size şu an <laughs> biraz yakından göstereceğim. Ağlayan bir tip.
Ağladı ve yok oldu. Bazılarına birkaç mermi yeterken bazılarına yetmiyor. Şöyle biraz etrafı gezinelim bakalım. Bir ses var. Burada böyle bir şey var. Direkt bize saldırmaya geliyor. 12 mermimiz var. Üstümüze koşuyor. Öl. Tamam. İçinden ne çıktı? Gravel çıktı. Çakıl, ne yapacağız onu? Sesleri ilginç. Artı süre geçtikçe de paranoyamız artıyor. Paranoyamız arttığı için de ekstra sesler duyabiliyoruz. O sıkıntı. Şu an olduğu gibi. Bazen Silence diye bir mod kurdum. The Silencer mıydı? O tarz bir ismi vardı. O karakter geldiğinde bizi farklı yere ışınlıyor. İnşallah elimde bu silah yokken ışınlar. Çünkü bunun hasarı fazla değil. Yani sabahken aslında çok bir problem yok oyunda. Yani aslında bildiğiniz sabah oluyor yani. Buradan artık gün doğuyor. Ama karşıda tekrar geliyor. Bak bak bak, tipe bak. Yüzebiliyor mu? Yüzebiliyor. Tamam. Bak içeriye doğru gitti. Ses veriyor. O az önce şurada öldürdüğümüzdü. Büyük ölmedi zaten. Ya da öldü, tekrar spawn oldu. Anlayamadım. Paranoyak modundan mı duyuyorum sesleri? Yoksa moddan mı duyuyorum? Hop! Bu karakter, bu karakter. Evet tamam. Bak bana selam veriyor. Merhaba diyelim. Senin dışında herhangi bir şeye bakmam. Yakınlaşmayacağım da çok fazla sana. Bak kayboldu. Demek ki sabah akşam bunlar için fark etmiyormuş. Ama akşam olması daha çok hoşuma gidiyor. Bir ilk gördüğümüz karakter genelde şöyle ağaçların yanlarında spawn oluyor. Bu arada kendi koyduğum şu heykellerden de korktum. Burada bir de terk edilmiş bir köy var. Ama bu ormanın içinde birazcık gezinebiliriz. Şöyle üstünde gezinelim çünkü her an herhangi bir yerden biri çıkabilir. Bir yaklaşık 10 dakikaya yakın oldu. Oyun modunu buradan normale alalım. Bakalım siz mi ben mi? Şu an gerçekten <laughs> paranoyak oldum ben de mod yüzünden. Çünkü herhangi birine ses geliyormuş gibi hissediyorum. Aslında bir yandan gece olması çok çok daha iyi ya. Tamam, şu an havayı geceye çevirdik. Bizim için daha iyi olur. Şöyle bir kendi kalemize gidelim. Tamam, kalemize geldik. Burası güvenli. Aslında güvenli değil. Direkt yanımızda da spawn olabiliyorlar. Artık bu silahı bırakabiliriz. Artık ikinci gece olmuş gibi hesaba katarsak. Ama silah çok güzel. Animasyonları, işte Minecraft'ta böyle bir şeyin olması çok hoş bence. Hani gece işte şöyle göstereyim, merminin bir düşüş animasyonu var yani dümdüz gitmiyor. Artık şöyle silahımızı bırakabiliriz buraya. Bununla beraber ve ikinci silahımız, hangisine geçsek? Sniper'a mı geçsek, taramalıya mı? Bir sniper'a geçelim ya. Size sniper'ı göstermek istiyorum. Sniper da böyle ve elde animasyonunu şöyle size göstereyim. Bir yerden ses geldi. Şöyle bir karakter. Karaktere bak.
Öldü değil mi? Beni gördüğünü söyledi. Ama ben onu göremiyorum. Rahatsız edici bir sesti. Aslında bir yandan iyi ki sniper'a geçmişim. Korktum çünkü. <laughs> Şimdi bu sniper'ımızın özelliği... Oy, çok güçlü bu sniper. Hem uzağa tekleyebiliyoruz. Evet, yine bu karakter. Buna tek atabiliyor muyuz? 2 vurduk. Tamam. 2 kere de öldürebildik onu. Şöyle bir yenileme reload animasyonu var. Baya güzel ve bunda bütün... Aa! Direkt teleport oldu üzerime. Tamam. Bu açıdan işte karakterle konuşamıyorum. Burayı korumak önemli. Evet, beni gören karakter de karşıda. Bizi burada izliyor. Vurduk. Acaba nereye ışınlandı? Tam doğru silahı seçmek böyle bir şey işte. Bak şurada yine var. Tamam. Bu sesler İnşallah evin içinden gelmiyordur. Ya panar... Aha bak. Evet, bize şu an saldırıyor. Bak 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 bak, hıza bak, hıza bak, hıza bak. İmdat. Ne yapacağım? Buraya gel. Tırmanıyor mu? Tırmanma. Mermim bitti. İnşallah şu an gelemiyordur. Tamam, altımızda kaldı sadece. Ne yapıyorsun? Tamam. O ne hızlı öyle. Uuu, korkunç. Ama elimizdeki silahlar onlardan daha da korkunç. Şöyle vurabilir miyim? Vuramadım. Bunda mermi gitme animasyonu var. Ama bir yerden sonra yok oluyor gibi. Şöyle hop. Bu geceyi kalede geçireceğiz. Çünkü hem çok yavaş sıkıyoruz. Hem de ne düşürdü? Kan düşürmüş. O kanı alalım. Tear of the Man. Adamın gözyaşları diye bir şey aldık. Şöyle bakalım buna. Karakterin eline verebiliyor muyuz? Hayır. Kullanabiliyor muyuz? Hayır. Herhangi bir şeyimize. Sol elimizde dursun. Şurada bir cadı var. Cadıya da bir tane vurduk. <laughs> Daha görmediğim karakterlerden şu an birkaç tanesi kaldı. Onlar daha gelmediler. Bir ses daha gelmeye başladı. Dürürü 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 sesleri gelmeye başladı. Sesi geliyor ama bana kendini göstermiyorlar. Arkamdaki ormanlığın içine saklanıyorlar. Önüm açıklık. Solumda da bir tepe var sadece. Sağ tarafım köy. Arkam kapalı sadece. Sonra buraya saklandıkları zaman görüş açımdan çıkabiliyorlar rahatlıkla. Belki bir şey spawn olur. İnşallah da böyle çok güçlü bir şey spawn olmaz. Bunun çünkü hasarı yok aslında, 75 hasarı varmış ama çok yavaş çalışıyor. Aa, Chicken Jockey gördüm şurada. Artık yok. Köyün orada yine bir herhangi bir şey spawn oldu mu acaba diyecektim. La, atamadık no scope. Tamam, şimdi atabildik. Tabi oldu. Bir dahaki gecede şimdi taramalı silahımız olacağı için direkt dışarıya çıkacağım. Kalede asla durmayacağım. O yüzden şöyle birazcık küçük bir keşif yapalım. Yakınlarda neler var öğrenelim. Biri beni gördüğünü söylüyor. Kesin beni bir yerden izliyor yine. Az önce şurada yukarıdaydı. Evet. Bize hizmetlerinden dolayı sana teşekkür ederiz. Ve HK yani taramalı tüfeğimize geçtik. 100 mermisi var. Şöyle hepsini alalım. Şöyle bir reload animasyonunu göstereyim size. Artı elde incelemeye bakalım. Bunu da bu şekil Oo, çok tatlı inceledi. Ve bir yandan gece yapalım. Tamam, hava gece olmaya başladı. Ve oyun modumuzu da hard'a aldık. Yani en zor modu aldık. Bunun bir üstü hardcore zaten. Ve eğer bu gece ölürsek, şöyle dışarıya çıkalım artık. Ölürsek bir daha bu silahı kullanamayacağız. Suda olmamak daha iyi dedi. Karakterim mi dedi acaba bunu? Moddan kaynaklı mı dedi? Şöyle moblara karşı da direkt tık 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 vurabiliyoruz istediğimiz gibi. Aslında şu an ben karakterlerden değil, yani bu korku karakterlerinin benden korkması gerekiyor. Hepsini avlamaya çıktım. Tamam, bunlar çok problem değil. Oo, bir anda ölmeyince korktum. Tamam, bunları gördük zaten. Hard mod'dan sanırım. Hard mod'dan kaynaklı birazcık daha fazla spawn olmaya başladılar. Hiçbir problem yok. Hatta şurada şunu herkesi şöyle tarayarak. Aa! Arkama spawn olmuş. O absürt sesinden ayıkabildim biliyor musunuz? Şöyle bir yemek yiyelim. Bu Enderman gibi bir özelliği var bunun o zaman. Ya ben sana nereden baktım? Oha, çok vurdu. Çok vurdu. Şu an herhangi bir yerden damage yememem lazım. Ne ara sana baktığıma dair bir fikrim bile yok. Şurada bir şey spawn oldu. Çok değişik bir tip. Tamam. Parçalandı falan. Şu an herhangi bir şey spawn olmasın. Heh, tamam. Şu an savaşmaya tekrardan hazırım. Şurada bir şey var. Bir dakika. Suyun içinde siyahlık var. Bu ne? Bu ne, direkt bize saldırmaya geliyor. Ha, tamam, yok ettik. Ya da edemedik, emin değilim. Bir tane daha siyah adam var ya da Enderman o. Hoppa! Karşıda, tamam. Oo. Mermimiz biterse öldük diyecektim. Öldük, yakaladı bizi. Evet, silahımızı kaybettik. Son silahımız minigun'a kaldık. Artık minigun'la da işe yaramaz yani, 1284 mermisi var. Daha ne yapayım? Tamam, direkt sıktığımız gibi azalıyor ve son 1200 mermimizi de harcayalım. Karakter sudan çıktığı zaman bazen suda olmamak daha daha iyi diyor. Demek ki o bize saldıran karakteri öyle kolay bir şekilde öldüremiyoruz. Dur, iki tane daha var onlardan. Sen orada yok oldun. Sen de burada yok ol. Çoğalmaya başladılar. Zombiler beni sinir etmeye başladılar çok ya. Ben neyle uğraşıyorum? Hala gelip saldırma peşindeler. Şöyle ilerlemeye devam edeceğim. Umarım sesi sizi fazla rahatsız etmiyordur. Yani olunca en kısık seviyede tutuyorum ki diğer silahların da sesini duyabilin diye. Bu sefer yoksa hiçbirinkini duyamazsınız. Tamam, biz şu ilerlerde bir yerde öldük. Bu tarafa doğru gidelim o zaman. Bu tarafa gitmedik. Yine bu geldi burada. Öldün mü sen? Ha. Tam parçalanıp ölüyor bir de. Şu zamana kadar 300 tane mermi harcamış bulunmaktayız. O sıkıntı. Evet, bu sefer iki tane spawn oldular.
İnsanın yanına gelip direkt vuruyor. Bekliyor bir de. Sıkıntı orada. Sürekli vurmaya devam etse ben minigun'ı çeker, yani sıkana kadar öleceğim zaten. Ama bu minigun'ın şey özelliği güzel. Sürekli kendini çalışır vaziyette tutuyor ki. Aa, farklı bir köy daha bulduk burada. Bunlar çok fazla var. O teleport oldu bir yerde. Nerede acaba? Diyecektim, yanımıza direkt teleport oldu zaten. Onları Enderman'le beraber mi çalışıyor anlayamadım. Kafam karıştı. Şu anki köyümüze bakalım. Buradaki köyde neler var? Bak benim mesela kendi köyüm. Oha, bu ne? Tam mermi harcamalık yer. Oy. Tam mermi harcamalık yer. Aa, çok güzeldi. Absürttür, burada sürekli spawn olmuşlar. Nasıl olmuş o acaba? Islık var bir yerde ama. Ne yapıyorsun? Ben kurtardım senin için köyü ha. Orada niye öyle bir şey vardı? Yani köyün içinde herhangi bir şey yok zaten. Alacağım bir loot bir şey de yok. Ama o kadar şeyin spawn olması ilginçti. Ama çok keyifliydi taraması. Şurada bir farklı bir şey gördük. Ağzım var onun, kafası mı var anlayamadım. O nasıl bir şeydi? Orada bir şey var mı diye geldim ama yok, burada da bir şey yok. O kadar spawn olmaları bir ilginçti. Silahım varken hard mode ya da hardcore olsa gerçi evet şu an seri biterdi. Karşıda ne var? Bu ne? Ha, bundan gördük zaten. Sen ikide bir spawn olup duruyorsun başıma. Yani sesler falan diyorum. Evet tamam. Bak burada baktı, tamam. Sağ tık attığımızda lazer açılıyor. Ha, bunlar bölünüyorlarmış. Okey. Bilmiyorum onlar niye o kadar kalabalıktı. Son 400 better is not better in the water. Acaba suda kalsak bir şey olur mu? Çok merak ettim. Sürekli karakter bu uyarıyı veriyor çünkü bana. Bak better not in... Suda olmaktan daha iyi mi diyor, anlayamadım. Yani sudayken sürekli etraf değişiyor bu arada. Ha yo, benim zıplamamdan kaynaklıymış, tamam. Suda acaba herhangi bir şey olacak mı? Ben birazcık burada takılayım. Bir şey olursa zaten görürsünüz siz de. Tamam, karşıda bu çıktı. Şöyle öldürebiliriz. Ondan korkmuyorum artık. O alıştırdı. Aa, öyle bir şey olmadı. Bir de böyle şey patlama sesini duydum. Tıs sesini duydum. TNT sesi gibi. O sadece bize selam verdi gitti. Bu ne yapıyor? Vuruyor mu bu? Bakayım. Aa, vuruyormuş. Ama az vurdu. Taramalı tüfeğimi kaybetmeseydim iyi olacaktı. Şurada da var sanırım. Burada. Ha, o şeyden var. Parazit sesi çıkarandan var. Böyle ormanın içine gireceğim artık. Ne olursa olsun. Zaten son mermim kaldı. Ölürsek ölürüz. Yoksa çıkarız buradan. Bak arkamızdan geliyor. O da tam arkacı ha. Hala bizi mi takip ediyor? Biz kafayı mı yedik acaba? Sesler gereksiz artmaya başladı. Full tetikteyim şu an. Böyle herhangi bir şey olsa direkt bütün mermiyi <laughs> üstüne sıkarım diyecektim. Az mermim kaldı bu arada. Sadece ormanın girişinden çıkana kadar 100 mermi yedik. Hoppa. Biri Enseme üfledi sanki biri. Tamam. Dağa çıktık. Şurada bir yerde bizim evimiz olabilir mi acaba? Bu hizadan eğer devam edersek galiba evimize ulaşırız gibi. Aslında karakter paranoya olduğu için de bu sesleri duyuyorum bir yandan. Şurada bir karakter vardı ama... Ah, şuraya geçmiş. Aa bak şurada da var. Suda olmak bizim sanırım psikolojimizi bozuyor olabilir. Tam emin değilim ama. Niye öyle bir şey olsun ki? Karakter yüzme biliyor sonuçta. Yüzebiliyor. Bak yüzüyorum şu an işte. Görünürde bir şey yok. Evet, suda olmak bizim psikolojimizi iyice bozuyor. O zaman daha çok suyun içinde dururuz biz de. Suyun içi ateş edebiliyor muyum ben? Oo tamam. Minigun da yüzerken sırtımda duruyor tam. <laughs> Çok güzel bu. Karşıdan bakınca çok güzel gözüküyor. Sanırım evi bulamayacağız gibi. Şurada yine şey adamdan var ama çok bir problem teşkil etmiyor bunlar ya. Bunlar gayet normaller. Ama sanırım evime gidemeyecek gibi de bir his var içimde. Nasıl bir dünyaya denk gelmişsem de dünya aşırı büyük. Evet, böyle Minecraft'taki değişik değişik sesleri duyuyoruz. Ama üzerimde herhangi bir kırılacak bir şey yok. Ama sesi geliyor. Evet, suda olmak pek sağlıklı değil bizim için. Onu öğrendik. Neden daha çok zorlamayayım ki kendi karakterimi şu an? Yani suda gitmek hem güvenli hem güvensiz. Yani şu açıdan güvenli, bir karakter gelip bize saldıramıyor. Yani fark edebiliriz en azından ama karakter psikolojik olarak çok iyi durumda olmuyor. Yani bu su kenar... Beni gördüğünü 5.'ye söylüyorsun artık. Bu karakter suya da gelemiyor bu arada. Bekliyor sadece orada. Gözüyle bizi izliyor. Çok öyle korkmuyorum ondan. Elimdeki silah... Aa, elimdekileri aldı. İyi ki minigun'ı tutmuyormuşum. Silahım, yemeğim gitti. Your stone time. Oo, bir dakika. Ne oluyor? Ekrana bir jumpscare falan gelebilir. Şu an ne oluyor tam emin değilim. Karakter bir kafayı yemeye başladı. Sesler falan <laughs> geliyor şu an birazcık. Tamam, atlattık ama elimizdeki şeyleri, yemekleri alması falan iyi olmadı. Suya girince hepsi durdu, bana bakıyorlar sadece. Hayır, bütün hayvanlar bana bakıyor. Oha, herkes beni izliyor. Oha, beni izliyorlar şu an. Şu an az 190 tane mermim kaldı. Ve bütün karakterler beni izliyor bakın. Ben sabit durduğumda beni izliyor. Bak oradan beni izliyor, buradan buradan. Iron Golem, kedi. Kedi bıraktı gerçi. Ha, tam düzene döndüler. Ama suya girdiğimizde hepsi beni izliyor. Şuradaki kedi dahil beni izliyor yani. Aa, ben bunu şu an fark ediyorum. Balıklar bile beni izliyor. Şurada sıkıntılar olmaya başladı gibi. Bu bizim geldiğimiz o zombilerin spawn olduğu köy değil mi bura? Ya sen bir öl. Beni uğraştırma. Şurada şimşekler falan çaktı. Aa.
Suya girdiğimde bütün moblar bizi izliyor hiçbir şey yapmadan. En son 150 mermimiz kaldı. O zaman biz böyle devam edersek evimize gidebiliriz. Ben bu videoyu evimde bitireceğim. Ben kafaya koydum, evime geri döneceğim. Nerede benim kalem? O çok ilginç. Girdiğimizde bakın hayvanların beni izlemesi, kimsenin hiçbir şey yapmaması. Bak suyun içindeyim, beni izliyor. Nereye gider, ne tarafa dönersem döneyim beni şey yapıyor. Çıktığımda devam ediyorlar düzene. Tamam, suyun şimdi muhabbetini anladım. Tamam, tam karşımda evim olması lazım. Döndük dolaştık bir şekilde bulduk gibi gözüküyor. Ah! O neydi? Nereden geldik biz be? Ha, buradan geldik. Böyle devam edeceğiz. Gerçekten korktum bu arada. Bak iyi ki suya kaçmışız. Sabit hareket ediyorlar. Allah Allah. Sabit bir şekilde herkes beni izliyor sudayken. Gelmiyor bile yani yanıma. Olduğu yerde kalıyor. Arada arkama bakıyorum. Bakmaktan da bir yandan da korkuyorum. Tam suya girdiğimizde karakter kafayı yiyor. Bak sabit durayım. Orada kalıyor. Ben hareket ettiğimde hareket edebiliyor. Şu an aynı yerlerde dönüp dolaşıyormuş gibi hissediyorum kendimi. Karakterim damage yiyor. Şu karşıda bir şey var. Ve herkes beni izliyor. Aa, bana saldırmak yerine beni izliyorlar. Bakın saldıracak mı bana? Hayır. Bak üzerime çıkıyor. Şu an bildiğin bunları uçurabiliyoruz yani. O zaman şöyle ölün, beni bir rahatlatın. Herkes beni izliyor. Lütfen şunda bir yemek olsun. Ay, yemeğim geri geldi. Ne alaka? Her şey normale döndü ama benim görüntüm dönmedi. Çünkü karakter böyle kaldı. Bana niye geliyorsun? Oo, bayağı şu aşırı yavaşladım. Ah! Bir şey geldi, bir şey geldi, bir şey geldi. Bir şey geliyor. Mermimiz bitti. Ya git, birdiniz iki oldunuz. Öl, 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 öl. Ben öleceğim. Öldük. Evet, evimizde doğduk. Ama bütün itemlerimizi, her şeyimizi kaybettik. Hatta bunlar burada bile duruyor. Demek ki canavarlara karşı pek fazla başarılı olamadık. Yine elimden geleni yaptım. Umarım beğenmişsinizdir. Bu av serisiydi. Av serisinin devamını istiyorsanız yorumlarda belirtin arkadaşlar. Ona göre ben de size daha farklı karakterler, daha farklı silahlarla güzel bir şeyler ayarlarım. Evet, şu an arkamda hatta spawn olmuş. Buraya kadar izlediyseniz like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.